Teşekkür ederim Sayın Başkan. Aslında bir devleti sevmek ya da bir devlete saygı duymak ya da bir kuruma, meclise örneğin sevmek, saygı duymak ne demektir? Nasıl ifade edilir? Edebi olacak belki bunu söylemek ama sevmek de, saymak da emek gerektirir ve sahip çıkmayı gerektirir. Bugün bu ülkede devleti en çok sevdiğini, devletin en çok yaşatılması için canını siper ettiklerini söyleyen insanların bu ülkeye aslında hiçbir kurumuna sahip çıkmadığını çok net bir şekilde görüyoruz ve buna gerçekten üzüntü duyuyoruz. 15 Kasım 1983 günü bu kürsüden az önce Sayın Şahal'in de söylediği gibi bildirge okunmuş ve Sayın merhum Rauf Raif Denktaş bu meclisin şurada duran kapısının önünde bir konuşma yapmıştır halka. Ve orada gençlere hitaben şöyle söylemiştir. Gençler demiştir, sizler insan haysiyetine uygun, insan haysiyetiyle yaşayasınız diye biz ağabeyleriniz bu devleti, bu cumhuriyeti ilan ettik demiştir. Hatırlayacaksınız. Gerçekten haysiyet ve onur çok çok önemlidir. Haysiyet ve onurun ne kadar önemli olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Aslında devlet niçin vardır? Devlet kurumlarıyla, halkın oluşturduğu kurumlarla, halkın kendi kararlarıyla, kendi seçimiyle oluşturduğu kurumlarla bu devleti yönetecekleri seçmesiyle karşımızda duran bir gerçekliktir. Ve halkın bu devlet kurumlarının her biriyle saygı, gurur duyması da, her biriyle onur duyması da yine hepimizin istediği bir şeydir. Ama bugün içinde bulunduğumuz ortama bir bakmanızı rica ediyorum. Bugün kendi hastanesini bile kendi yapamayan bir devletle karşı karşıyayız. Peki bu mudur gurur duymak devletiyle? Bu gerçeklik midir? Bu gerçekten bir ülkenin, içinde bulunduğumuz ülkenin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yapamayacağı bir şey midir? Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti çok ihtiyaç olduğu halde, bunun için kaynakları olduğu halde, bunu yapacak olan uzman hekim ekipleri olduğu halde bu hastaneyi yapma yeteneğinden, kapasitesinden mahrum mudur diye bir düşünmesini istiyorum. Bizi dinleyen herkesin ve bu ülkede yaşayan herkesin. Gerçekten çok büyük bir üzüntüyle dinledik. Dün Sayın Cumhurbaşkanı Tatar dedi ki ben direktif verdim, bir proje hazırlasınlar, bu ihaleye çıkılsın ama bir türlü olmadı, yapamadılar. Ben de bunun üzerine ne yapacaktım? Sayın Cumhurbaşkanımdan bunu isteyecektim ve ona telefon ettim, ondan bunu istedim dedi.
Bu ülkede elbette zaman zaman kaynağa, zaman zaman yardıma ihtiyacımız vardır ve bu yardımı da en fazla bizim için yapan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ve gerçekten bugüne kadar yapılan bütün yardımlar için, bundan sonrası yapılacak olanlar için de teşekkür etmek durumundayız. Ama biz kendi hastanemizi kendimiz yapabilecekken bunu yapmayarak ve durup da bunu ben istedim de ama yapmadılar diyerek mecbur oldum ve Sayın Cumhurbaşkanım derken Sayın Erdoğan'ı kastederek bunu talep etmesi bir Cumhurbaşkanı'nın gerçekten utanç vericidir. Ben bu konuşma karşısında büyük bir utanç duydum ve eminim ki, inanıyorum ki bu ülkede yaşayan birçok insan da bundan utanç duydu. Ama biz bu devletin yaptıklarıyla gurur duymak istiyoruz. Bu devletin başardıklarıyla gurur duymak istiyoruz. O yüzden bu ülkenin insanına da, bu ülkenin kurumlarına da sahip çıkmaya devam edeceğiz ve gurur duyulacak işler yapılması için de elimizden geleni yapmaya sürdüreceğiz. 100 yataklı bir hastane yapıldı. Acil Durum Hastanesi. Biliyorsunuz ki çok ihtiyaç olan bir hastaneydi bu. İhtiyacın ne kadar önemli olduğunu da bu kürsülerden defalarca söyledik. Bu konuda Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak güçlü de bir propaganda sürdürdük. Çünkü biliyorduk ki bu acil durum hastanesi ya da adı ne olursa olsun ek yataklara ihtiyaç vardı ve bu yatakların oluşturulması için, bu hastanenin yapılması için de pandemi sürecinin en başından beri çok ciddi bir çalışma yürüttük. Bununla ilgili uyarılarımızı yaptık. Ama Sayın Tatar çıkıp dedi ki pandemi hastanesi yoktur diye eleştirenler şimdi ne düşünüyor acaba? Yani Sayın Tatar yeni bir hastane yapılmasından dolayı bizim üzüntü duyacağımızı mı düşündü? Böyle bir şey tabii ki söz konusu değildir. Biz bu hastanenin yapılması gerektiğini ilk baştan, ta her şeyin başından beri söylüyorduk ve yapılmış olmasından dolayı memnunuz. Biz sadece kendi kaynaklarımız varken, kendi insanımız varken bunu yapamayıp bunu açık bir şekilde de bu şekilde ifade edilmesine üzüldük. Yoksa hastanenin yapılması gerekliydi ve halkımız için de bu hastanenin yapılmasının ne kadar gerekli olduğunu en baştan beri söyledik. Şimdi tabii hastane yapıldı. Dün de bu törenlerle açıldı hastane. Hastane açıldıktan sonra ben sordum, bu hastanenin teşkilatlanması nasıl olacak? Biliyorsunuz ki hastanelerin duvarları ya da içindeki makineler hasta görmez. Hastanenin çalışabilmesi için bir personele, bir organizasyona, bir teşkilatlanmaya da ihtiyacı vardır. O teşkilatlanma nasıl yapacak? Acil durum hastanesi olarak tarif edilen bina Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nin bir parçası mı olacak? Yani Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nin hekimlerinin, hemşirelerinin, personelinin oraya kaydırılarak çalıştırılacağı bir yer mi olacak burası?
Yoksa ayrı bir teşkilatlanma mı yapılacak? Bütün bunların çoktan yapılmış olması gerekiyordu. Yani 2 ay gibi bir sürede koskoca hastane yapıldı. Ama bu hastanenin nasıl çalışacağı, kimlerin içerisinde görevlendirileceği, hangi şekilde görevlendirileceği hiç bunlar ortada yok. Kimse de bilmiyor. Ben hekimlere, hemşirelere de soruyorum. Yani nasıl olacak bu organizasyon, kim çalışacak burada belli değil. Sayın Bakan'a da buradan açıkça soruyorum. Sayın Bakan, bu bina yapıldı. Zor olan binanın yapılmasıydı. Ama organizasyonla ilgili olarak sizden herhangi bir şey duymadık. Bu organizasyonla ilgili bizi aydınlatmanızı rica ederim. Çünkü bu organizasyon olmadığı takdirde orada hekimler, hemşireler, diğer sağlık personeli nasıl çalışacak, nasıl olacak belli değil. Bugün teşkilat yasası hala, Yataklı Tedavi Kurumları Dairesi'nin teşkilat yasası hala komitede beklemektedir. Artık bu kürsülerden ben bunları söylemekten yoruldum. İnsanlarımız da bunu dinlemekten yorulmuştur. Ama yıllardır teşkilat yasası güncellenmedi Yataklı Tedavi Kurumları Dairesi'nin. O teşkilat yasasıdır ki hastanede çalışacak olan insanların organizasyonunu yapar. Yani bu acil durum hastanesi yokken bile biz o teşkilat yasasını bitirememiştik. Ve şu anda hala daha komitede bekliyor. Ama neden bekliyor ben bunu anlayabilmiş değilim. Yani bu kadar ivedi sorunlar varken özellikle sağlıkta bu teşkilat yasaları niye bekliyor? Yeni bir hastane yapıldı. Bunun teşkilatlanması nasıl yapılacak? Bunu da bilen yok. O yüzden meziyet, maharet, bu hastanelerin yapılması için ricacı olmak değil. Bu hastaneleri öncelikle kendi kaynaklarınıza yapabilmeyi başarmak ve aynı zamanda onun organizasyonuyla ilgili de çalışmalarınızı tamamlamak. Eğer siz kendi organizasyonunuzu tamamlayamazsanız o zaman bu hizmetler nasıl verilecek diye ben gerçekten bir merak içerisindeyim. Hangi doktorlar çalışacak, hangi hemşireler çalışacak, hangi memurlar çalışacak, hangi personel çalışacak? Bu yeni kadrolar oluşturulmak suretiyle mi yapılacak, yoksa var olan kadroların oralara yerleştirilmesi suretiyle mi yapılacak? Bütün bunların cevaplarının bir an önce verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Pandemi gerçekten bütün dünyanın yaşamını birkaç hafta içerisinde değiştirdi. Bizim ülkemizde de birçok şeyi değiştirdi. Ama bu değişimin ben henüz daha farkında olunulmadığı, yani gereklerinin yapılmadığı kanaatindeyim. 1918 yılında hatırlayacaksınız bir İspanyol gribi çıkmıştı ve dünyada 50 milyondan fazla insanın ölümüyle sonuçlanmıştı.
Ve bu aslında o dönemdeki bu pandemi, o salgın insanlığın birçok şeye daha çabuk ulaşabilmesini, tabii ki kötü bir şey oldu ama insanlık da böyle bir şeyle bir daha karşılaştığında ne yapması gerektiğini, halkın sağlığını nasıl koruması gerektiğiyle ilgili çok yoğun çalışmalar yaptı. Neydi bu çalışmalar? Halk sağlığı, önleyici sağlık hizmetleri, aşı çalışmaları, bütün bunlara hız verildi ve daha sonra gelecek olan salgınları önlemek için bu çalışmalar yapıldı. Covid-19 pandemisinin de politik, ekonomik birçok sonuçları olacak elbette ki. Sosyal sonuçları da olacak. Ama bütün bunlar varken biz hiçbir şey olmamış gibi bu ülkede yaşamaya devam edemeyiz. Bu ülkede bazı konular üzerine yatırım yapmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de uzaktan sağlık konusudur. Teletıp dediğimiz, telesağlık dediğimiz uzaktan hizmetlerin sürdürülmesi mümkün olanlarının tabii. Ama bununla ilgili Sağlık Bakanlığı bütün dünya hazırlık yaparken bizim Sağlık Bakanlığımız bu konuları daha da çetrefil bir hale getiriyor. Neyi demeye getiriyorum? Örneğin bir hasta reçete yazdıracak. O reçetenin yazılması için veya kurula bir kurul işlemi yapılacak. O kurulun yapılması için birçok şey uzaktan yapılabilirken insanlarımız defalarca hastanelere, defalarca sağlık kurumlarına başvurmak zorunda kalıyorlar. Pandemi dönemindeyiz. Biz istiyoruz ki insanlar bir araya gelmesinler. Biz istiyoruz ki insanlar izole kalsınlar. Biz istiyoruz ki birisinde bir virüs varken onu diğerine bulaştırma ihtimali azaltılsın. Bu risk düşürülsün. Bununla ilgili düzenlemeler yapılsın. Bütün dünya teletıpa geçti. Bütün dünya telesağlığa geçti. Uzaktan birçok şey yapılabiliyor. Hatta muayeneler bile uzaktan yapılabiliyor birçok branşta, özellikle dahili branşlarda. Ama bizim Sağlık Bakanlığımız bütün bunları yapmak yerine, bütün bunlarla uğraşmak yerine, üzerine düşenleri yapmak yerine hastanenin sadece açılmış olmasından dolayı bir sevinç içerisindedir. Elbette o hastanenin açılmış olmasından dolayı hepimiz mutluyuz ve yapanlara da teşekkür ediyoruz Türkiye Cumhuriyeti'ne. Ama bütün bunlar yeterli değildir. Bununla birlikte insanları bir araya getirmeyecek şekilde düzenlemeler de yapılması lazım. Teşkilatın organize edilmesi lazım. Uzaktan sağlığın, uzaktan tıbbın da yürürlüğe konması lazım. Bütün dünya dijitalleşmeye gidiyor tıp alanında. Ama bizim için bu söz konusu değil. Bir hasta bir reçeteyi almak için saatlerini, günlerini harcıyor sayın vekiller. Tek bir reçetenin peşinde saatlerini, günlerini harcıyor insanlar. Kurul işlemleri için keza öyle. Ve insanlar defalarca hastanelere gidip gidip geliyorlar işlerini halledebilmek için. Ama bütün bunlar bir şekilde uzaktan da yapılabilecekken ve bunlar organize edilebilecekken hiç o konulardan söz eden yok henüz ülkemizde. Ben buradan bir kez daha çağrı yapıyorum Sağlık Bakanlığı'na. Uzaktan sağlık hizmetleri mutlaka dikkate alınmalıdır. Bununla ilgili çalışmalar başlatılmalıdır ve hızlandırılmalıdır. İnsanların aynı anda birçok insanı aynı anda bir yere geleceği şekilde verilen hizmetler düzeltilmelidir. Covid-19 salgını ülkemizde aslında sağlıkla ilgili olarak tabii bütün bedeller ödenerek, karantinalar uygulanarak birçok tedbir alındı ve şu anda hasta sayıları ve kayıplarımız yüksek oranda değil neyse ki. Ama bu olmayacak anlamına gelmiyor. Bununla ilgili tedbirler her zaman alınmaya devam etmelidir. Ama bizde Covid sağlık salgını değil, yoksulluk salgınıyla sonuçlandı. Yani şu anda birçok insan, belki bir kısmımız işlerimizi kaybetmedik, maaşlarını kaybetmeyen insanlar vardır. Ve biz ama işlerini kaybeden, maaşlarını kaybeden, yoksulluk içerisine savrulan insanları görmeye devam etmemiz lazım. Onlara bakarken gözlerimizi kaçırmamamız gerekiyor. Bugün bir kısım insanın maaşı olabilir, işiyle ilgili tehlike olmayabilir ama bir kısım insanımızın işsiz kaldığını, maaşsız kaldığını, evine ekmek götüremeyecek durumda olduğunu unutmamak zorundayız. Ve biz o insanlara bakarken gözlerimizi onlardan kaçırmadan ne yaşadıklarını görmek zorundayız. Çünkü bu ülkede pandemi aslında bir yoksulluk salgını yarattı şu anda ve bu yoksullukla baş edebilmek için sosyal adaleti savunmak zorundayız. Sosyal adaleti savunduğumuz ölçüde insanlarımıza sahip çıkabiliriz. Sosyal adaleti savunduğumuz ölçüde bu ülkede eşitsizliğin önüne geçebiliriz. Çünkü biliyoruz ki insanlar işlerini kaybettiler, insanlar maaşlarını kaybettiler, çocukların eğitim krizleri yaşandı, ciddi ekonomik krizlerle karşı karşıyayız ve unutmamak gerekir ki bu toplumda birbirimize bağlıyız. Hiç kimse kendi sırça köşkünde huzur içinde olamaz böyle bir dönemde. Bu bir savaştır. Ve eğer bu bir savaşsa hiç kimse kendi evinde ya da kendi işinde başkalarına hiç bakmaksızın, onlara ihtiyaç duymaksızın eski hayatına devam edebileceğini düşünmesin. Bu ülkede her birimiz birbirimizle bağlıyız. Bir zincir halinde birbirimizle bağlı olduğumuz için Bu Covid'le savaşımızda ancak en zayıf halkamız kadar güçlü olduğumuzu da unutmayalım. O yüzden en zayıf halkaları güçlendirmek için çalışmalarımıza devam edelim. Teşekkür eder, saygılar sunarım.